Hocam göreviniz ne? Sizi tanıyalım.
Ercan Yılmaz, Somuncu Baba Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Proje Okulu Beden Eğitimi Öğretmeniyim.
Ne zaman başladı proje?
Burada hemen hemen başlangıcından sadece bir sene yoktum. Onun dışında hep buradaydım. 7 senedir burada aktif olarak görev yapmaktayım. Geldiğimizde öğrenci sayımız azdı, başarımız azdı. Ama bugüne şükür ki güzel başarılarımız var artık sportif anlamda. Sağ olsun gerek Vali Bey'in öncülüğünde, Serhan Çetin Sayan'ın da destekleriyle çok güzel bir ERVA projemiz oldu. Biz çok memnunuz. Bize spora destek, gençliğe destektir, ülkeye hizmettir. Biz buna inanıyoruz. Sağ olsun valimiz bu konuda her türlü desteği de bize sunuyor. Yani Kayseri bu konuda çok şükür biz artık bizi memnun edecek bir düzeye geldi sportif anlamda da. İnşallah daha da ileriye taşıyacağız.
Kaç branş var hocam?
Şu anda bizde bu sene 14 branşta yarıştık. Hatta 17 branşa çıkaracağız inşallah. Bütün branşlarda var olacağız yani. Sadece 14 branşta sınırlı kalmayacağız. Daha da geliştireceğiz. Geliştirerek büyüteceğiz inşallah.
Kaç öğrenci var?
Şu anda burada 400 öğrencimiz var. Daha da büyüteceğiz. Bu sene voleybolda final oynadık. Gene handbolda üçüncülüğümüz var. Bocce'de aynı şekilde üçüncülüğümüz var. Güreşte 7 tane altın madalyamız, bir tane gümüş madalyamız var. Diğer branşlarda da aynen hakeza ikinciliklerimiz, üçüncülüklerimiz bütün branşlarda inşallah sürerek devam edecek. Atletizmde sporcularımız şu anda hızlı bir şekilde çalışıyorlar müsabakalara. Hatta il dışına gidenlerimiz de var. Ben bugün program dolayısıyla gidemedim. Bölge şampiyonasına artık Türkiye'nin her tarafına inşallah bizim hedefimiz Avrupa, inşallah dünya şampiyonluğu. Bu konuda biz üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Büyüklerimizin desteğiyle biz bu yolda ilerleyeceğiz inşallah.
Seni tanıyalım.
Benim ismim Talha Burak Hoca. 12. sınıf öğrencisiyim. Kayseriliyim. Hisarcık'ta yaşıyorum. Handbolcuyum. Bu sene Kayseri'de üçüncülük aldık. Böyle.
Kaç branş var? Kaç öğrencisiniz?
Yaklaşık 400-500 civarında okulumuzda öğrenci var.
Hedefiniz var mı?
Hedeflerim arasında hukuk fakültesi ya da MSÜ'ye gireceğim. Orada Kara Harp Okulu'nda astsubaylık ya da subaylık düşünüyorum.
Peki bu sporda öğrenci olarak yaptığın spordan bir projen düşünüyorsun?
Şu an handbolla alakalı bir düşüncem yok hocam.
Seni tanıyalım.
Akif Nural, Kayseri İncesuluyum. Erenköy mevkisinde oturuyorum. Ben burada pek sporla ilgilenmiyorum ama zamanında voleybolda geçmişim var biraz. Hedeflerim arasında gastronomi var, aşçılık. Öyle diyebilirim. Yani spor alanında da pek bir şey düşünmüyorum şu anda.
Konuşulmuş.
İsmim Lokman Eyüp Kaygısız. Branşım Muay Thai. Muay Thai olarak Türkiye'de derece yaptım. Kendim şu anda kendi okulumda başarılı bir öğrenci olarak sağ olsun Ercan Hocam da desteğiyle daha büyük yüksek kademelere gelmeyi tavsiye, daha yüksek kademelere geleceğiz inşallah. Muay Thai'da şu anda çok büyük Kayseri'de, yani gerçekten de en büyük Kayseri'de şu anda bayağı bir şeyimiz var, şampiyonumuz. Yani Muay Thai gerçekten güzel bir spor. Okulumuz 400-500 kişi olarak gerçekten de Muay Thai'ye bir ağırlık veriyoruz. Sağ olsun hocamız dahili olduğu için kendisi sayesinde bizi buralara getirdi. Muay Thai'da gerçekten de güzel bir yerlere, kademelere gidiyoruz. Diğer şu andaki yerim inşallah Avrupa olacak. Avrupa finali olacağım inşallah. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın Ercan hocamıza. Allah razı olsun diliyorum.
İsmim Muhammed Ali Polat. Ben bilek güreşinde yarı finallere kadar yükselebildim. Daha ileriye gitmek bana nasip olmadı. Diğer arkadaşlarım bizim okulumuzda birincilikte de bitirenler oldu birçoğu. Ercan Hocam her durumda, yani sadece bu spor dalında değil, genel olarak bize rehberlik öğretmeni de yapabiliyor. Yani her türlü olarak bizim yanımızda, arkamızda durabiliyor. Her türlü şeyde bizim yanımızda duruyor. Okulumuz zaten genel olarak sporu seviyor. Voleybol olsun, masa tenisi olsun, handbol. Bu sene de handbol açıldı. Birçok sporda varız çok şükür. Yani ben memnunum.